Bitti mi? Geleceğim sana gün içinde. Hı hı. Var. Anne. Artık serbest mi çıkmak? Tamam. Tamam al sen tatlım al çık, şimdi gelince gelirim o zaman, olur mu? Geleceğim, kesin geleceğim o zaman.
Yeni normalleşme sürecinde toplu taşıma araçlarını kullanmak istemeyen çok sayıda vatandaşın tercihi bisiklet ve motosiklet oldu.
Bu koronavirüs salgınıyla mücadele sırasında sanayi üretiminin azalması, insanların sokağa çıkmaması nedeniyle taşıt yoğunluğunun azalması nedeniyle bütün dünyada hava kalitesi arttı. Ama bu şu anlamada geliyor. Eğer biz bu faaliyetlerimizi eskiden olduğu gibi devam etmeye başlarsak yine sanayi üretimimiz bacalarda kontrolsüz bir üretim şeklinde, yine taşıt trafiğimiz yollarda yoğunluk oluşturacak şekilde devam ederse bu hava kirliliğinin artmasını yine bekleyebiliriz. Yani şu günlerde sokağa çıkma yasağının kaldırılması, sanayi üretiminin tekrar eski günlerine dönmesi de hava kalitesinde bir nebze kötülemeye, hava kirliliğinde bir nebze artışa sebep olacaktır. Şu da dikkat çekici bir konu. Son zamanlarda biliyoruz, takip ettiğimiz kadarıyla bisiklet satışları arttı. Bu bisiklet satışlarının artması demek daha az trafiğin olacağı anlamına geliyor. Dolayısıyla Çevre Bakanlığı'nın da bununla ilgili planları ve politikaları var. Bir an önce bisikletli yol miktarlarının ve sayılarının artması gerekiyor. İnsanların bir yerden bir yere giderken illa motorlu taşıtlarla kullanmaları gerekmiyor. Yani topyekün sosyal yaşamımızı, sosyal paradigmamızı değiştirmemiz gerekiyor. Bisiklet bunlardan bir tanesi. Yapabildiğimiz şeylerden bir tanesi bu bisiklet yollarının artması ve bisiklet tercih etmemiz gerekiyor.
Efendim, pandemi sürecinden sonra satışlar ne durumda?
Pandemi süreci başladığından sonra ürün satışlarımız hızlandı. İnsanlar bireysel olarak toplu taşımda da kullanamadıkları için, çekindikleri için bisiklete, elektrikli bisikletlere, motosikletlere karşı büyük bir ilgi oluştu. Bu şekilde mesela üç tekerlekli bayanlar özellikle çok ilgi gösterdiler bisikletlere. Ulaşım için tercih ediyorlar. Bize tavsiye ediyoruz insanlarımıza, vatandaşlarımıza, müşterilerimize. Sıkıntısız ve düzgün bir şekilde yaşamlarına yeni bir atmosfer katmaya çalışıyor. Ailece olarak bisiklete başladılar binmeye. Mesela çoluk çocuk olarak ailece 3 tane bisiklet alıp da çocuğunla gezen bir sürü aileler oluşmaya başladı. Böyle bir atmosfer oluşmaya başladı. Sahil bölgesindeki vatandaşlarımız, belli yaşlardaki olan vatandaşlarımız kendileri de ulaşım aracı olarak 3 tekerlekli reporter tarzı elektrikli, yani kendisi alışverişini vesairesini arkasına koyabileceği tarzda, pazara vesaire gidebileceği tarzda ürünlere de talep arttı. Yoğun bilgi var.
Bu yoğun ilgiden biz de memnunuz yani.
Şunu sorayım, bisiklet fiyatı ne kadardan başlıyor, en yüksek limit ne kadar? Motordan ve diğer ürünlerin fiyatları ortalama nedir?
Ya şöyle söyleyeyim, çocuk bisikletleri 400 TL ile 750 TL arasında, büyük şahısların kullanabileceği düzgün alüminyum bisiklet fiyatları da 1000 lira ile 2500 TL arasında değişiyor. Motosikletlerin de fiyatları 6000 lira, B sınıfı ehliyeti kullanılan 7500 TL arasında fiyatları var.
Şimdi kendime bir bisiklet istiyorum abi.
Tamam.
Şehir bisikleti tarzı bir bisiklet istiyorum. Yani şehir içinde kullanmak için.
Şimdi bizde modeller en uygun fiyattan en şeye kadar var. Bunların kadroları alüminyum oluyor.
Tamam.
Komple üstünde Shimano vites grubu oluyor.
Evet abi.
Jantları çift kat oluyor. Bir de şehir bisikletine göre bunlar biraz da hani dağ bisikletlerine göre ince oluyor.
Neden bisikleti tercih ettiniz?
Bu pandemi sürecinden sonra toplu taşımayla işe gidip gelmeyi düşünmüyorum tabii ki. Hem spor açısından hem de sağlık açısından bisiklet sürmeyi tercih ediyorum. İşe gidip gelirken de bisiklet kullanmayı istiyorum. Onun için de bisiklet almaya geldim açıkçası.
Tamam, o da hemen. Tamam. Tamam. Hadi görüşürüz.
Efendim bisiklet kullanıyorsunuz. Herhalde bisikletle işe gidiyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, ben özel bir şirkette çalışıyorum. Arabaları artık garajlarda bıraktık. Havalar da düzeldi. Bu salgın döneminde de zaten toplu taşımada kullanmak istemiyoruz sağlık açısından. Hem toplum sağlığı açısından hem kendi sağlığımız açısından. Hem bu süreçte kendi sağlığımız için de aslında bisiklet kullanımı tabii ki çok önemli. Hem de tabii çevreyi kirletmemiş oluyoruz. Hava kirliliğinden de bu sayede kurtulmuş olacağız. Yani imkanı olan varsa herkes bu şekilde yapsın. Herkese de tavsiye ediyorum açıkçası.